İlkokul, ortaokul ve lisede vasat bir öğrenciydim. Lise 1'de 5 dersten kaldım ve lise 1'i 2 yıl okudum. İkinci yıl okuduğumda işte o söylemeye çalıştığımız doğru bir iki öğretmen, daha önce göremediğim tarzda bana bir iki şeyi bana gösterdiler, Babam dahil olmak üzere ve bakış açım değişti.
Evet.
Bakış açım değişince kendime hedef koydum. Çevremdeki 10 insana sordum, bu ülkenin en iyi üniversitesi neresi? 10 kişiden 9'u ODTÜ dediler. Ben daha ODTÜ'nün ne olduğunu bilmiyorum. O halde dedim ben ODTÜ'de okuyayım. Hedefimi koydum. Daha lise 1'i 2. yıl okurken çok vasat bir öğrenciyim. Yani hedef koyduğunuz zaman P eşittir P, o hedefin sizden istediği P eşittir P'nin ne olduğuna da karar veriyorsunuz. Ve sonra oturuyorsunuz, zevkle çalışıyorsunuz. İsteyerek çalışıyorsunuz. Ve ne demiştik? İstemek bedava, yapmak zahmetli. O zahmete girdim.